Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü makalemizin konusu İfk hadisesi. İfk hadisesi. Hazreti Ayşe'ye zina iftirası atılması olayı. Adını Kur'an'daki olaya ilişkin ayetlerde iki defa geçen ifk kelimesinden alır. İfk, iftira, en kötü ve en çirkin yalan demektir. İfk, Kur'an'da ayrıca iki yerde sözlük anlamında geçmektedir. İftiraya yol açan ve hemen hemen bütün kaynaklarca Hazreti Ayşe'den aynı şekilde nakledilen hadise şöyle gelişmiştir. Resul-i Ekrem Beni Müstalik gazvesinden dönerken beraberinde götürdüğü eşi Ayşe konakladıkları bir yerde sabaha karşı tekrar hareket emri verildiğinde tabi ihtiyacını gidermek üzere o güzergahtan uzaklaşır. Geri gelirken boynundaki Yemen akiği gerdanlığın düşmüş olduğunu fark eder ve kendisini bekleyecekleri düşüncesiyle dönüp aramaya koyulur. Ancak karanlıkta onu bulup el yordamıyla tanelerini toplayıncaya kadar çok vakit kaybeder. Konak yerine geldiğinde diğerlerinin hareket ettiğini görür ve yokluğunu anlayınca aramaya çıkacakları inancıyla orada beklemeye başlar. Bu arada uyuyakalır. Ordunun artçılarından Safvan bin Muattal Es-Sülemi görevi gereği kamp yerini kontrol ederken onu bulur ve devesine bindirip hayvana yederek orduya yetiştirir. Fakat hızlı yürümekle birlikte kendisi yaya olduğu için kafileye ancak kuşluk sıcağında mola verdikleri zaman ulaşabilir. Söz konusu gecikme başlangıçta kötüye yorumlanmamış, hatta kimsenin dikkatini bile çekmemişken hicretten önce Hazreç kabilesinin reisi olan ve Medine'nin yönetimi kendisine verilmek üzere iken Hazreti Peygamber'in gelmesiyle bundan mahrum kalan Abdullah bin Übey bin Selül'ün başlattığı dedikoduyla birlikte iç huzursuzluklara yol açan önemli bir olay haline almıştır. İslamiyet'i istemeyerek kabul ettiği için münafıkların reisi diye bilinen Abdullah bin Übey ile adamlarını Resul-i Ekrem'i ve kayınpederi Hazreti Ebubekir'i küçük düşürmeye ve aralarını açmaya yönelik sözleri bazı müminlerin de katılmasıyla kısa zamanda yayılma istidadı göstermiştir. Sefer dönüşü rahatsızlanarak bir ay kadar yatan Hazreti Ayşe ise bunu duymamış, sadece bu süre içerisinde daha önceki rahatsızlıklarında gösterdiği ilgiyi göstermeyen Resulullah'ın odasına seyrek uğramasından bir şeyler olduğunu sezmişti. Hazreti Ayşe hastalığının nekahet döneminde bir tesadüfle babasının teyze kızı Ümmü Mistah'tan oğlunun bu dedikoduyu anlattığını duymuş ve üzüntüsünden tekrar hastalanmış, arkasından da Hazreti Peygamber'den izin alıp babasının evine gitmişti. Olaya son derece üzülen ve nasıl bir hükme varacağı hususunda uzunca bir süre Tereddütte kalan Resul-i Ekrem sonunda konuyu bazı yakınlarıyla istişare etmeye karar verdi. Eşleri arasında Ayşe'ye rakip olmasıyla tanınan Zeynep bin Cahş'a, onun eski kocası ve kendi evlatlığı Zeyd bin Harise'nin oğlu Usame'ye ve damadı Hazreti Ali'ye, bazı rivayetlere göre ayrıca Hazreti Osman ve Ömer'e düşüncelerini sordu. Bunlardan Zeynep ile Usame Ayşe'den hiçbir şekilde şüphelenmediklerini söylerken Hazreti Ali görüşünü "Ya Resulallah, Allah senin evliliğine bir sınır koymamıştır. Ayşe gibi pek çok kadın var. Fakat yine de işin aslını öğrenmek için onun hizmetçisini sorguya çekmelisin" diye bildirdi. Bunun üzerine Resulullah Berire adlı cariye ile konuştu. Kendisinden Hazreti Ayşe'nin lehine şahadeden başka o evinde hamurunu yoğururken uyuyakalan ve hamuru kuzuya yediren gencecik bir kadındır cevabını aldı. Berire'nin bu sözleri Ayşe'nin masum fakat genç yaşta olması sebebiyle tedbirsiz bulduğunu göstermesi bakımından ilginçtir. Daha sonra Resul-i Ekrem Mescid-i Nebevi'de konuyu halka açtı ve bu dedikodulardan kurtarılmasını istedi. Ancak Sad bin Muaz ile Sad bin Ubade arasında başlayan münakaşa neticesinde Evs ve Hazreç kabilelerine mensup bazı kişiler İslam öncesinde olduğu gibi tartışmaya girdiler. Hazreti Peygamber de mescitten ayrılarak Ebu Bekir'in evine gitti. Ayşe'nin anlattığına göre kendisinin yattığı odaya girince dedikoduların çıktığı günden beri ilk defa yanına oturarak söylenenleri tekrar etmiş ve eğer masum isen Allah seni temize çıkaracaktır. Bir günah işledinse tövbe et ve affını dile. Allah tövbekarları bağışlar demiştir. Ayşe peygamberin dedikodulara inandığını, bu sebeple de ne söylese şüphe ile karşılayacağını ifade etmiş ve artık Hazreti Yakup gibi sabredip Allah'tan yardım dilemekten başka çaresinin bulunmadığını söylemiştir. Bu sırada uzun süredir beklenen vahiy gelmeye başlamıştır. Nur suresinin on birinci ayetinden itibaren başlayıp devam eden ilahi beyanda çirkin iftirayı çıkaranın büyük bir azaba maruz bırakılacağı ifade edilmekte. Ona alet olup dedikoduyu yayanların bir avuç insandan ibaret olduğu bildirilmekte. Bunun yanında söylentileri duyan kadın, erkek, bütün Müslümanların duyarsız ve bilinçsiz davranışları da kınanmaktadır. Zira olay insanoğluna yöneltilebilecek en çirkin bir iftira olduktan başka peygamberin masum eşini hedefe almış ve dolayısıyla Müslüman toplumunun tamamı itham altında bırakılmıştır. Onlar bu haberi duyduklarında basiretlerini kullanarak böyle bir söylentiye alet olmak bize asla yakışmaz. Haşa, bu çok büyük bir iftiradır demeli ve Resul-i Ekrem'in masum ailesiyle Müslüman toplumun onurunu korumalıydı. Ayeti kerimelerde bundan böyle benzeri gafletlere düşmemeleri konusunda Müslümanlar uyarılmakta ve rencide olan peygamber ailesinin yine de hoşgörü ve affedicilikle davranması tavsiye edilmektedir. Hazreti Ayşe kendisini fazlasıyla üzüp zor duruma düşüren iftira hadisesinin sonuç İtibarıyla hakkında hayırlı olduğunu anlamış ve şahsı vesilesiyle on ayetin birden inmesini ömrünün sonuna kadar hayatının en şerefli hadisesi olarak kabul etmiştir. Resul-i Ekrem Hazreti Ayşe'nin beraatini ilan eden ayetleri Mescid-i Nebevi'de Müslümanlara okudu. Sonra da bu çirkin iftirayı yaymakta ileri gitmiş olan Hassan bin Sabit, Hamne bin Cahş ve Mistah bin Usase'ye iffetli kadına zina isnadında bulundukları için Nur suresinin dördüncü ayetine göre seksener sopa vurulması ve bir daha şahitliklerinin kabul edilmemesi cezasını uyguladı. Bunlardan Hazreti Peygamber tarafından çok sevilen ve Şairün Nebi diye anılan Hassan bin Sabit, Ayşe'nin iffetini dile getirdiği bir kasideyle onun affını ve teveccühünü kazanmışsa da iftiranın diğer bir kurbanı Safvan bin Muattal'ın gazabından kurtulamamış, bu defada onu bir şiirle tahrik ettiği için aldığı bir kılıç darbesiyle bir gözünden ve iki elinden sakatlanmıştır. Bunun üzerine Safvan, Resul-i Ekrem'in emriyle yakalanarak Hassan bin Sabit'in ölmesi halinde kısas edilmesi için hapse atılmıştır. Fakat davacının kendisini affetmesiyle serbest bırakılmıştır. Hazreti Peygamber de Hassan'ın bu davranışından çok memnun olmuş ve Mukavkıs'ın gönderdiği iki kardeş cariyeden Şirin'i Beyraha malikanesiyle birlikte kendisine hediye etmiştir. Had cezası uygulanan ikinci kişi olan Hamne bin Cahş, Resulullah nezdinde Ayşe'nin itibarını düşürüp kız kardeşi Zeynep'in konumunu güçlendirmek amacıyla iftira olayına katıldığını söylemiştir. Cezaya çarptırılan üçüncü kişi olan Mistah bin Usase, Bedir gazilerindendi ve akrabası Hazreti Ebubekir'den maddi yardım görüyordu. Ebubekir ifk olayından sonra ona artık yardımda bulunmayacağına yemin etti. Ancak nazil olan Nur suresinin yirmi ikinci ayetiyle bundan vazgeçti. Asıl iftira olayının tertipçisi Abdullah bin Übey bin Selül'ün cezalandırılıp cezalandırılmadığı kesin biçimde bilinmemektedir. Farklı rivayetlere göre dedikoduyu çıkardığını bizzat kendisinden duyan şahitlerin bulunamaması sebebiyle cezadan kurtulmuş veya kırbaçlanmış. Bir rivayete göre ise bu ceza iki misli uygulanmıştır. Bu hadisede Hazreti Ayşe'nin bizzat ilahi beyanla aklanması, art niyetli kimselerin onun iffetine gölge düşürücü nitelikte söz söylemelerini imkansız hale getirmiştir. Ancak siyasi sebeplerle Ayşe'yi eleştiren bazı aşırı Şii grupları bu olayı istismar etmek istemişlerse de çoğunluğu teşkil eden mutedil Şiiler bunlara karşı çıkmıştır.
Öte yandan bir kısım Şii müfessirleri İfk olayında iftiraya uğrayanın Ayşe değil, Peygamberin diğer bir eşi Mariye olduğunu ileri sürmüşlerdir. Onlara göre Resul-i Ekrem oğlu İbrahim'in vefatı münasebetiyle üzüldüğünde Ayşe niçin üzülüyorsun? O Cüreyc'in oğludur diyerek Mariye'ye iftira atmış, bunun üzerine ilgili ayetler nazil olmuştur. Güvenilir bir kaynağa dayanmayan bu rivayetin Ayşe'ye karşı duyulan siyasi itibarın eseri olduğu anlaşılmaktadır. İfk hadisesi hakkında Nur suresinin açıklanması münasebetiyle bütün tefsirlerde Hazreti Ayşe'nin anlattıkları dolayısıyla hadis literatüründe ve Müstalik gazvesinin bir ayrıntısı olduğu için de tarih ve siyer kitaplarında geniş bilgi bulunmaktadır. Ayrıca bu konuda müstakil risaleler de kaleme alınmıştır.
Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Bir sonraki makale okumalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.